Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlere PES iki bin on altıda iki kişilik nasıl oynanır bununla alakalı bir video çekeceğim. Öncesinde videolarımı beğenmeyi unutmayın, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi beni takipte kalın. Hızlı bir şekilde videoya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde videoya geç, giriş yapacağım. Ee, yine bugün sizlere biraz önce söylediğim gibi PES iki bin on altıda iki kişilik nasıl oynanır bununla alakalı video aktaracağım. Şimdi videonun açılmasını bekliyorum. Daha biliyorsunuz ki daha önceki videolarda ya PES iki bin on altı ile alakalı farklı oyunun içeriğiyle alakalı işte, e, güncellemeler, oyuncuların yükseltimi vesaire, işte yükseltmesiyle alakalı videolar çekmiştim sizlere. E, bu konuyla alakalı birçok hani yorum aldım. Hani dedi işte iki kişilik hani sistemden baktım, hani YouTube kanalı YouTube'da kontrol ettiğimde e, iki kişilik nasıl oynanır alakalı hiç video çekilmemiş. E, bununla alakalı sizlere en azından hızlı bir şekilde aktarmış olacağım. Çok kısa bir video olacak zaten. Hemen oyun açılmasını bekliyorum. Evet. Tabi bu PES iki bin on altı ile alakalı birden fazla video çekeceğim arkadaşlar. E, çünkü birçok içeriği var. Şimdi oyun arayüzünü görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde şimdi ana sayfa, işte kupa var. Altta gösteri maçı var. Gösteri maçına tıklıyorsunuz. Kulüpler, milli takım. Siz istediğinizi seçebilirsiniz bu arada. Ben kulüplerden başladım. Şimdi ana kolumuz aktif görüyorsunuz. Şimdi ikinci kolu aktivasyonunu sağlayacağız sizler için. Şimdi ikinci kolu nasıl aktive edeceğiz? Aktivasyonunu yapıyoruz. Şimdi size e, gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci kol şu anda pasif durumda görüyorsunuz. Şimdi burada P E S PlayStation işaretine basıyorsunuz. Şu anda oyun hani konsol aktif hale geldi. Şimdi buradan hemen sağa geçerek e, ve çarpıya basarak oyunun ikinci kolunun aktivasyonunu yaptık. Şimdi diğer tarafa geçtikten sonra da hemen ana koldan bastığımız zaman istediğimiz takımları seçerek başlayabiliyoruz. Görüyorsunuz, hemen çarpıya bastım. Barcelona'yı seçtik. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi burada iki kişilik nasıl oynanır, nasıl giriş yaparız oyuna, ee, bununla alakalıydı bu videomuz. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, vi-, e, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer, e, videolarımda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Görüş-, görüşürüz.